Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gümüş geri dönüşümü yapacağız. Çiplerden. Malzemelerimi görüyorsunuz. Bunlar bilgisayar anakart üzerindeki işte Güney Köprüsü ve Kuzey Köprüsü diye adlandırdığımız çipler. Ve şu şekilde telefonlardan ve boardlardan olan ufak çipler de var elimde. Bunlardan gümüş geri dönüşüm yapacağız. Şimdi neresinde bunun gümüş? Şu kısmı görüyorsunuz, altındaki lehimi. Eriterek çıkartılmış bu. Şimdi bu aslında lehim ama normal bir lehim değil. Gümüş alaşımlı bir lehim. Yani bir miktar gümüş içeriyor içerisinde. Elektronikçi arkadaşlar bunu bilirler. Hani kullandıkları lehimler bir miktar gümüş içerirler. Yani belirli bir miktar olursa elinizde bu tarz malzemelerden içerisindeki gümüşü çıkartabilirsiniz. Hani maddi anlamda bir kazanç olabilir bu sizler için. Ya da kartlarınızı bu şekilde işleyebilirsiniz. Ne yapacağız? Şimdi bunları tek bir kaba koyacağım ve nitrik asit dökeceğiz. Nitrik asit eritecek gümüşü ve içerisindeki malzemeleri. Ardından süzeceğiz ve tuzlu su ekleyeceğiz ya da hidroklorik asit ve gümüşümüzü çökerteceğiz. Öncelikle tartarak başlayalım. Yaklaşık 170 gram. Çok büyük bir şey değil ama test etmek için iyidir. Bunu yapalım. Ona göre de hani kilo bazında bir karşılaştırma yapabiliriz en azından. 170 gram malzememiz var şu an. Evet dostlar, malzememizi koyduk. Bu şekilde bir cam kavanozun içerisine ve su ekliyoruz. Saf su olabilir ya da arıtılmış su olabilir. Yani fazla klordan arındırılmış olması lazım. Çipleri kaplayacak kadar olması yeterli. Ve nitrik asit ekliyoruz. Nitrik asit içerisindeki metalleri çözdürecek. Bakır, gümüş, kalay, bütün metalleri çözdürecek. Ve bu metallerden biz gümüşü çöktüreceğiz. Ardından Evet, çok fazla da eklemeden, nitrik asitimizi harcamadan ekliyoruz. Reaksiyonun başladığını gördüğünüzde yeterli olacaktır. Hani sonradan da eklenebilir. Ve kabarcıklar çıkıyor. Reaksiyon başladı. Burada şunu da belirteyim. Çözeltinizde hangi metalin olduğunu hani sadece bakarak da anlayabilirsiniz renginden. Yani koyu mavi ya da morumsu bir renk bakırı işaret eder. Bakır nitratı. Pembemsi açık mavi bir renk gümüşü işaret eder. Yeşile çalan bir renk ise demiri işaret eder arkadaşlar. Çözeltimizde şu an pembemsi bir renk var. Açık mavi. Ve reaksiyon devam ediyor. Görüyorsunuz. Nitrik asit bütün metalleri çözdürüyor. Karıştırmak için herhangi bir plastik kullanabilirsiniz. Yani ya da cam, metal tavsiye etmem. Çünkü herhangi bir metal çözünebilir çözeltide ya da harici metalleri çöktürebilir. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar rengini. Videonun başında hidroklorik asit kullanacağımı söyledim. Ama farklı bir yöntem deneyelim diye bakır kullanacağım arkadaşlar. Bakır çubuk. Çözeltiyi süzdüm bu şekilde. Ve bakır çubuğumuz burada.
Bu bakır çubuğu kullanacağım. İçine koyuyoruz. Bir süre sonra gümüş dibe metal olarak çökecek ve bakır da çözeltiye geçecek. Bu tamamıyla reaksiyon sırasıyla alakalı bir durum. Bakır gümüşten daha reaktif bir metal olduğu için o çözeltiye geçiyor ve gümüş dibe çöküyor. Bir süre sonra tortulanmalar göreceğiz. Bakır üzerinde de görebilirsiniz şu anda çok az, küçük küçük gümüş bakırın üzerinde tortulanıyor ve dibe çöküyor. Evet, burada daha net. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Gümüş tortulanıyor ve dibe çöküyor. Yani bu da farklı bir yöntem. Bunu da deneyebilirsiniz. Çünkü hidroklorik asit ya da tuzlu su eklesem gümüş klorür olarak çöktüreceğiz. Çöktürmüş olacağım. Ve ardından çinko kullanmak gerekecek. Yani biraz uzayacak aslında işlem. Ama bakır koyduğumuzda sadece metal, gümüş metali olarak çöktürüyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, dibe çöktü. Şimdi ben bunu süzeceğim İyice. Evet, burada arıttım. Gümüşümüzü temizledim. Bunu kurutup tartalım şimdi. Bakalım ne kadar gelecek. Videonun başında 170 gram olarak tartmıştık. Bu kadar da gümüşümüz çıktı içerisinde. Bunu kurutalım. Ne kadar çıkacak? Kilo bazında ne kadar elde edebiliriz? Acaba bir kilo malzememiz olsa. Bakalım arkadaşlar. Evet, gümüşümüzü kuruttum arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle yakın bir çekim yapayım. Tartalım şimdi bunu. Yani hafif bir ıslaklık var yine ama çok da değil. Evet.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 6.2 gram saf gümüş, 6.25 gram. 170 gram malzemeden aldık bunu. Yani kiloya vurduğumuzda 60-65 gram gümüş elde etmiş olacağız bir kilo malzemeden. Videomuz bu kadardı. İzleyen herkese teşekkürler. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala beğenip abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.